Nazırlı'yı yeni tanıdım.
Evet.
Ama ben Mahmut Rıdvan Nazırlı'nın bugüne kadar bizi birleştirmekten başka bir gayreti olduğunu görmedim. Bu kardeşimiz, bu milletvekilimiz hem çok saygın bir yerin çocuğudur, hem de aynı zamanda tanıdıkça bu arkadaşımıza benim bakış açım gün geçtikçe daha da olumlu bir yöne evrildi yani. Bugün bizim beraber olmamız için en fazla gayret sarf eden şahıs Sayın Mahmut Rıdvan Nazırlı'dır. Yani bugün ben Mahmut Bey'i de açıkçası beşeri hayatta belki Ejder abi, Erol abi çok uzun zamandır tanırım ama siyaseten, siyasi zeminde de benim için Mahmut Bey onların önündedir yani. E bundan daha doğal bir şey olamaz. Ya Mahmut Bey Elazığ için bir şanstır benim gördüğüm.
Ondan sonra evet.
Yani İstanbul siyasetinin içerisinden gelmesi.
Yani genel merkezde de güçlü. Evet.
Başta ne diyorlardı? Diyorlardı ya sen navigasyonla mı yolu bulacaksın bu şehirde?
Evet, doğru.
Ki bazıları Mahmut Bey'e hakaret ederken biz çıktık yine bu stüdyoya dedik ki ya bu arkadaşımızın dedesinin evi, babasının evi Nazırlı Sokak, Nazırlı Apartmanı'dır. Yani siz bu arkadaşa bu kadar Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı vururken niye kendi arkadaşınızı savunmuyorsunuz diye yine seçim atmosferinde o günkü zeminin ve mücadelenin ruhuna binaen biz ne dedik? Dedik ki ya niye savunmuyorsunuz arkadaşınızı? İnanın ben de baktığımda diyordum ki ya İstanbul'dan gelmiş nasıl olacak? Hani dezavantaj gibi duran bir durum özünde seçim sonrasında hem Mahmut Bey için hem Elazığ için bir avantaja dönüştü. Niye? Bizim tanımadığımız birçok kişiyi Mahmut Bey tanıyor. Yani ki benim tanımamam çok doğal ama bugün AK Parti siyasetinde yıllardır mücadele eden arkadaşlarımızdan daha fazla, daha güçlü bir çevresi var. Çok daha kolay konuyu sorunu muhatabına taşıma kabiliyeti var Mahmut Bey'in.